Kızlar, anama bakın anama. Adeta avına saldırmaya hazırlanan bir sırtlan gibi maşallah.
Au, kızlar sıkı durun. Birazdan bir aslanla bir sırtlanın arasındaki mücadeleye şahit olacağız. Kanlı kanlı.
Ya belgesel mi izleyeceğiz? <laughs> Ya çok severim belgesel. Durun durun mısır patlatayım.
Otur Drej otur. Asıl belgesel burada.
Kız vallahi kıt bu ha. Hiçbir şeyden anlamıyor gari. Kızlar, çıtada geldiğine göre belgesel zevkimiz başlamıştır. Haydi hayırlı olsun.
Nazgül, güzel kızım. Hadi bana bir mısır ekmeği yediler hadi canım.
Ha, edeyim ana.
Nazgül, otur. Kendi gelini dururken sana mı iş buyuruyormuş?
Anne ben de yapabilirim.
Yok ana öyle değil de hani Bella ölçüyü tutturamaz. Efendim bir kırtık fazla koyar, bir kırtık az koyar diye ben...
He he, gelini beceremiyorsa kendi etsin. Sen sahura su böreği edeceksin.
Anne ben yapabilirim.
He anacığım ya, Nazgül su böreğini etsin. Ben de mısır ekmeğini edeyim. Öyle minnoş minnoş yiyip geçirip giderim işte. He.
Anneciğim ben gerçekten yapabilirim.
Afet, kızım sen mısır ekmeği edemezsin ki.
Aşk olsun ana. Daha geçen hafta ettiydim de bütün tepsiyi her zamanki gibi sen yediydin ya yani maşallah.
Afet, sen sadece kendi kaynanana hizmet edeceksin. Onunla ilgileneceksin. Yani benimle.
Anneciğim bütün tarif ezberledim.
He anam ben seninle ilgilenirim. Sen hiç meraklanma. Söyle bakayım senin o minnoş canı ne istiyor he?
Arap aşı.
Onu da yapabilirim.
Kele hüş kız bir susmadın ha bir Drej.
Ya niye kimse beni dinlemiyor?
Anneciğim sen neden benden hiçbir şey istemiyorsun? Ben senin gelinin değil miyim?
Hayır değilsin. Ben kendi ekmeğimi kendim edebilirim. Ha bunlar gibi çürük çarık değilim.
Sen kime çürük çarık diyorsun be?
Vallahi Möhteber ablacığım, ben lafımı ortaya bırakıyorum. İsteyen alabilir.
Asiye, ben o lafı sana yediririm.
Vallahi mı?
Vallahi.
Gel yedir hadi bakayım nasıl yediriyorsun?
Lokma lokma.
Vallahi mı diyorsun?
Lokma lokma yediririm.
Irgatlar! Ne oluyor burada ya?
Türkmen abla ya. Bu ırgat meselesi fazla uzamadı mı? Ha? Çoluk çocuğu maskarası olduk ha.
Vallahi Möhteber, siz kendiniz ektiniz, kendiniz biçiyorsunuz. Şimdi bana niye şarlıyorsunuz, ben orasını anlamadım.
Bu saatten sonra bu konakta Ayşe Sultan devri başlayacak.
Deme.
He.
Oy! Kız sen olsan olsan ambarların sultanı olursun. Ya farelerin sultan olduğu nereye görülmüş ki?
Kız böyle size ne oluyor burada ya?
Sen karışma.
Karışma!
Ben.
He.
Ya koskoca ağanın bacısına isyan ha?
He. Alayına isyan Türkmen abla. Alayına.
Ya ırgatız diye insan da mı değilik ha?
Nereyedir bu ırgatlar sendikası?
Yönetici uyuma, sabrımızı taşırma.
Ne oluyor ya? Siz üçünüz bir oldunuz, benim üstüme mi geliyorsunuz?
He, ama biz bir mir değilik.
Değilik.
Değiliz.
Resmen anarşi. Au. Bu sessizlik hiç hayra alamet değildir ha eltigiller.
Bence fırtına öncesi sessizliktir bu ha.
Ya da kuzuların sessizliği. Hannibal.
Ya kızlar, sizce neden anneler bu kadar sinirlendi? Hem de Türkmen halaya.
Neden olacak kız? Açlık oyunları başladı, açlık.
Ne açlık oyunları kız. Resmen taht oyunları başladı Belo. Yakında birinin kellesi gidecek kanlar.
Ya Nazgül deme öyle.
Kız Allah canını almıyor. Sen de hemen inanıyorsun ya. Kız görmüyor musun hanım ağalık uğruna birbirlerine nasıl giriyorlar? İşte taht oyunları başlıyor, onu demek istiyorum ha.
Aman bana dokunmasınlar da kendi kum havuzlarında eşiklenip dursunlar fey.
Kız, onların şimdi seni beni göreceği vardır. Aa, ay biz neden savaş günlüğü tutmuyoruz acaba?
Savaş günlüğü? Niye ki?
He kız işte ne bileyim bu olan biteni kenara yazarız, yaşanmışlıkları biriktiririz ha.
Ee?
E sonra da bunu satarız. Kız belki dizi bile mi yaparlar? Adı bile hazır. Kalender Ağa ve cariyeleri. Ya ne gülüyorsunuz ha? Görmüyor musunuz hanım ağalık uğruna nasıl entrika çeviriyorlar? İşte tam malzeme.
Ya neden? Çok mu önemli bir şey bu?
Ah, ay hanım ağalık mı? <laughs> Kız, bu da sorudur yani, tabii ki önemli.
Peki nasıl hanıma olunuyor? Bir de olunca ne oluyor?
Kız hakikaten saf bu ha. Garibim. Hiçbir şey bilmiyor ya bu.
Dur dur ben anlatırım ben de. Bak şimdi Drejiko. Düşün ki efendim bir holding var. Bu holdingin en tepesinde de yönetim kurulu başkanı var. Ay her şey onun elinden geçiyor. Son söz onun. Onun imzası her şeye karar verecek. Yani o düşün ki ağa. Yani bu cepte tamam. İşte onun karısı da hanım ağa oluyor ki benim hayatta favori statümdür. İnşallah Allah nasip eder.
Yani ne gibi first lady gibi bir şey yani.
Ha.
Ve ağadan sonra en çok borusu öten kişidir o.
Yani?
Hanıma.
Kız, padişahla karısı gibi düşün. Ha, sizin oralarda da kralla kraliçe gibi oluyor zar.
Ha. E o zaman hanıma bayağı önemli biri.
Tabii ki önemli ya, önemli olmaz mı? Ya sen neden soruyorsun ki hanıma önemli midir değil midir sana ne? Yoksa hanımalıkta gözün vardır nedir Dreş?
Ha, vardır tabii vardır. Mezara kadar yeni gelin olacak değil ya.
Ya yok ya. Benim hanım ağalıkta gözüm falan yok. Ya mutlu, huzurlu, eşit olalım o bana yeter. Ben ne kimsenin üstünde ne de altında olmak istemiyorum.
Ne yaparsın Drejiko? Töre böyle. Ya üstte olursun ya da altta.
Ya filsindir ya da çimen. Ezip geçerler.
İkinize de hiç güvenmiyorum ha.
Ben de.
Hani bak. Ay o kadar sevindim ki Hazar ağamın hiçbir şey olmadığına. Sana ne dedi doktor kız?
He, Sümbül'deki işe yaramış değil.
Nasıl cık yani? Ne dedi ki doktor sana?
Verdi ilaçları kullanmaya devam etmemi söyledi. Bir de parça aldı. İnceleyeceklermiş.
He, yani?
Yani durumumda herhangi bir ilerleme yokmuş.
Vii kure. Aman dur debeden daha mı iyi bilecek kendileri?
He, Nazgül haklı. Kız, Adana'nın yarısı diyorum nüfusunu Durdu ebeye borçlu. Kız yoksa sen inanmıyor musun buna?
İnandım Afet, inandım. O kadar inandım ki az kalsa uçurumdan düşüp oluyordum zaten.
Aa yo Dreş, seni sakinliğe davet ediyorum. Böyle şeyler hep biz insanlar içindir. Yaşamda, ölümde. Ya sen niye canını sıkıyorsun? Bak gel seninle biz bir kez daha Durdu Ebe'ye gidelim. Bak o zaman gör neler olacak.
Aman aman kalsın istemez.
<gasps> Kızlar aman Gökhan'ım arıyor ha. Ay nasılım, iyi miyim, güzel miyim? Lülüklerim yerinde mi, saçlarım iyi mi?
He afetsin afet. Tövbe tövbe.
Gökhan, kocacığım, aşk, bir tanem. Oh, sesine kurban oldum. Nasıl özlemişim, nasıl? Nasılsın, iyi misin?
Hey, çok şükür ben de iyiyim işte, ne yapalım, konak böyle kızlarla falan oturuyoruz. Ben de seni özlüyorum. He, buyur kocacığım, dinliyorum ben dört kulakla seni dinliyorum, bak he söyle. Ha niye üzüleyim ki? Aman ya Gökhan askerlik mi uzadı yoksa ya? Belli değil derken? Aman Gökhan bak kalbim yerinden çıkacak ha, ne diyorsan de Allah aşkına. Ne? Ama yok. Değiller. Ben söylerim. Söylerim ben onlara. Aman diyeyim kendine dikkat edesin ha. Ben de seni çok seviyorum kocacığım. Aman diyeyim kendine dikkat et ha.
Afet? Afet ne oldu?
Ah.
Ya bir şey söylesene kız, sokumsuz. Korkutma bizi.
Gökhan.
Ne olmuş Gökhan'a? Ha?
Savaşa gidiyormuş.
Ne?
Ankara'da Komando Birliği'ne katılmışlar. Suriye'ye savaşa gidiyormuş.
Ya ne oluyor abi?
Gel gel, otur kocanın yanına.
Gel canım.
Drej, niye topladın bizi buraya?
Çünkü çok önemli bir sorunumuz var.
Hayırdır inşallah yenge.
İnşallah abi.
Hayırdır hayatım? Seni dinliyoruz.
Anneleriniz, yani annelerimiz küsler ve benim için hiç rahat değil.
Evet.
Onlar öyle küsüşüklü olunca hiç iyi olmuyor vallahi.
Ha vallahi hiç olmuyor.
Ya bir şey yapmamız lazım. Ya bu duruma seyirci kalamayız.
Vallahi yenge benden söylemesi, bence siz hiç karışmayın. Vallahi arada kalır kaynarsınız, size yazık olur.
Ya ağam öyle ama vallahi önceden hepsi birden işkence ediyorlardı. Şimdi ayrı ayrı teker teker hepsi bize eziyet ediyorlar. Vallahi kimin eziyetinde telef olacağımızı şaşırdık değil kız Direş?
Ya boşuna telaş ediyorsunuz kızlar. Artık size iş buyuramayacaklar ki. En azından bir süreliğine.
O ne demek öyle ağam?
Babam Kamil'le annemi 4 günlüğüne yeni gelin ilan etti.
Vah! Niye ki?
Ya şu altın meselesi vardı ya. Ceza verdi işte.
Vallahi yine iyi yırtmış Kamilyalı Hanım. Hani 4 gün hiçbir şey değil bence.
Yani anlayacağınız 4 günlüğüne de olsa kafanızı dinleyebilirsiniz.
Oh oh iyi ama çok şükür.
Ama benim derdim iş değil ki. Onlar küs kalmasına dayanamıyorum.
Kız sen şimdi celadına üzülüyorsun yani. Ya hakikat saf bu kız ya.
Hakikaten ya. Afet. Afet.
Ha, buyur ağam.
Ya hazır dalmışken dipten bize de kum çıkar be.
Ay Kaan ya. Yerim seni.
Af buyur ağam. Ben anlamadım da.
Ya daldın gittin bir aramıza dön ya, bir dünyaya dön. He? Ne oldu ki ne? He, sen Gökhan'ı düşünüyorsun değil mi? Anlıyorum tabii ya. Kolay değil. Ama sen merak etmeyeceksin. Bizim Gökhan'ımız var ya, bizim Gökhan'ımız. Cin gibidir o, cin. Evelallah oralarda kendi başının çaresine bakmayı da bilir. Yalan mı söylüyorum ha?
Yok ağam. Doğru diyorsun da. Korkuyorum işte be.
Yo, sen korkmayacaksın Afet'im. Asıl Gökhan geliyor diye düşman korkacak be, düşman korkacak. Hey Gökhan'ım benim be, hey.
Bu ke? Ne yaptı kız? Yetiştirdin yemekleri yeni gelin.
Yok yok, ben yetiştiremedim.
He canım zaten boş ver şimdilik yemekleri. Öncelikle konağın şöyle temizlik işlerine girişiversen.
Ne anlamadım, ne konağın temizlik işleri?
He. Yani yastıklar, yorganlar şöyle bir kabartılacak. Yerler silinecek. Ne bileyim, gümüşler parlatılacak, kilimler çırpılacak. Bunların hepsi senin ellerinden bir bir öpecek.
Efendim gelelim yıkanacak şeylere. Önce bizim Cemil Mustafa'yı elden geçireceksiniz. Ardından Ceylan'ı da iyice yıkadıktan sonra çamaşırlar. Çamaşırları bir güzel evire çevire yıkadıktan sonra işiniz şimdilik bitmiş olacak.
Oha ben bütün bunları ben tek başıma mı yapacağım?
E ne var? Yazık bizim Dreş tabii sübyan haliyle hepsini tek başına elden geçiriyordu da işte şikayet etmiyordu.
Tamam yapsın sizin Direş tek başına, ben itiraz yok bende. Benim ocakta yemeğim var.
İşte hop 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 hop. Kamile Hanımcığım nereye gidiyorsun? Boş ver ocaktaki yemeği sen. Senin burada daha güzel, daha nezih işlerin var artık. Haydi.
Ama ocak...
Ocak burada canım.
Anneciğim, yanık kokuyor.
Evet. Ay yandı, yandı çekil be, yandı. Aha da.
Bu ne ya? <coughs> Bu ne biçim süpürge ya? Bir süpürgeleri bile yok. Bu nedir böyle? Bu yerden alıyor, havaya veriyor. Tamam, böyle süpürgeye de böyle temizlik. Haydi. Kimse görmez. Şuraya atalım. Tamam, bu kadar yeter zaten ya. Allah Allah. Hizmetçi miyim ben be? Ben sizin burnunuzdan getiririm bunların hepsini. Fitil fitili birer birer de ayrıca. Nasıl adet bu ya? Ben anlamadım ki bana yün dövdürüyorlar. Ne olacak şimdi bunu? Dövdüm dövdüm haydi ben ne yapacağım şimdi bu dövülen yünü? Ay! Elime battı be!
Oo, Kaan bunu beğendi. Bakayım.
Baba, bu nasıl aldık?
Çok güzel olmuş.
Ya baba bakmadın ki.
Oğlum alalım bunu, evet çok güzel.
Kaan, hayırdır? Ne yapıyorsun öyle telefonla? Ha? Birileriyle yazışıyorsun yoksa?
Yok canım, ne alakası var? Ya birkaç fotoğraf paylaşmıştım da like üzerine like alıyorum ya. Ortamlarda çok beğeniliyorum biliyor musun?
Like. Ya ne diyorsun sen be?
Beğen anne, benim paylaşımımı beğenince like alıyorsun işte, seviyorsun yani.
Vah! Kaan hangi şırfıntı like'lıyor seni? He? Utanmıyorsun değil böyle aziz mübarek gün karılarla like mak yapmaya.
Yok, yok canım, ne karısı yani, öyle bir şey değil. Sosyal medyanın öyle şeylerle hiçbir alakası yok.
Ya başlatma şimdi sosyal medyadan. Bak aziz mübarek gün demeyeceğim, açacağım bayramlık ağzımı oruç moruç dinlemeyip.
Ama Nazgül'üm sen de şu komplekslerinden bir kurtul. Şu kocana bir güven ya.
Kocam rahat dursa güveneceğim ama nerede? Çıkar lan. Şuna bak. Can çıkar, huy çıkmazmış zaten. Yürüyün hadi eve gidiyoruz.
Anne daha bana bunları alacaktık.
Almıyoruz bunları da.
Hani bana bayramlık alacaktık?
Ya bayram bizim neyimize ha? Yok bayramlık bayramlık. Tut la kardeşinin elini. Gidiyoruz.
Nazgül nere?
Ay sen rahatsız olma. Otur da like'ların say. Moralim yine sıfır, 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 sıfır.
Allah Allah ya saçmalama ya Allah Allah. Nazgül. Ya Nazgül. Ya Nazgül. Ya hala konuşmayacağım benimle.
Sen git de o önce internetteki karılarla konuş tırşık.
Allah Allah.
Affedersin baba. Yürü kız.
Ne oldu lan gene? Neyi paylaşamıyorsunuz ki ne?
Babacığım bir insan adı çıkacağına canı çıksın daha iyi ya.
Beni internetten kıskanıyor.
Seven insan kıskanır benim oğlum. Boş ver sen.
Vallahi boş veremeyeceğim artık baba. Yeter. Yoruldum. Yeter yani. Hani her fırsatta bir insanın 10 yıllık hatası yüzüne vurulmaz ki ne?
Hust. Bak git karının gönlünü al. Ona çiçek mi alırsın, böcek mi alırsın? Yoksa gider yanağından öper misin orasını bilmem. Ama git karının gönlünü al diyorum sana.
Yok babacığım yok. Ben bu sefer hiçbir şey yapmayacağım. Yeter ya. Her seferinde ben alttan alıyorum. Bu sefer de o uğrasın. Ne yapalım?
Oğlum benim, bu hayat memat meselesi. Baksana Bella'nın durumu kritik. Afet'in ne yapacağı belli değil. Senin karın bizim neslimizin teminatı, geleceğimiz o bizim.
Öyle mi?
He. De haydi, de haydi, de haydi.
Çiçek almayacak mıyım?
Ya gir sen içeri. Bir önce öpmeyi dene.
Sinirden kendimi şuttige verdim ya. Ama güzel oldu.
Aşkım, Nazgül'üm. Hadi aç kapıyı. Bak çok uzattın.
Haydi haydi açmayacağım, daha çok beklersin sen.
Ama bak sana bir düzine sürprizim var.
Sürpriz? Haydi haydi istemiyorum sürpriz falan. Sen git de o sürprizleri internetteki karılara yap. Vrikçi.
Ya Nazgül'üm sana en sevdiğin çiçeklerden aldım diyorum. Hadi uzatma.
Haydi haydi sen nereden biliyorsun benim en sevdiğim çiçeği? Bugüne bugün bana çiçek aldığım vardır.
Ya adın gibi, kendin gibi güllerden aldım sana hayatım. Hem de o bal dudakların gibi kıpkırmızın.
Aa, laflara bak. Sen git de bu lafları internetlerde yaz. Belki like alırsın. Hera, hovane.
Ulan şeytan diyor ki ne?
Hayırdır abicim, ne oldu?
Ya ne olacak? Yengem bana küstü, kapıyı açmıyor.
Kaan abi yine ne yaptın?
Oo maşallah. Bak bu da bana tosluyor ha. Ya ne yapacağım? Çocuklar falan öyle bayram alışverişine çıktıydık. Bunların işi uzadı. Benim de canım sıkıldı. Geçtim kenara telefonla oynuyorum. Sonuçta teknoloji yani hayatımızın bir parçası. Aa, kıskançlık krizine girdi.
Ya tamam tamam sakin ol. Ben hallederim. Bana dayanamaz.
Heh.
Canım Nazgül. Canım Eltim. Benim Bella. Hadi aç şu kapıyı.
Belo, sen bu işe karışmayasın. Valla arada kaynarsın ha direş.
Ya Nazgül bak yanlış anlamışsın. Kaan abim çok üzülüyor. Aç hadi.
Yok yok, ben yanlış manış anlamamışım. De hadi gidin kapımın önünden, açmayacağım. Hara hara.
Eyvah Kaan abi. Durum ciddi. Vallahi açmayacak.
Anlaşıldı. Tut bakayım. Açılın. Açıl açıl.
Ne yapıyorsun abi?
Ne yapacağım oğlum? Kapıyı kıracağım. Bismillah.
Ya hayır.
Saçmalama abi. Hamile kız yüreğine mi indireceksin? Bence sen git Müsellim amcama danış. Onun açamayacağı kapı yoktur.
Aferin benim kardeşim. Müsellim amcam.
Ya bana.
Nazgül'ün mantı.
Ay yok.
Allah Allah. Pekin dolma.
Yok canım istemiyorum.
E peki yaprak sarmaya bak şifa niyetine.
Ya istemiyorum, kan zorlama ha hovane.
Hovele movele de yani çok üzüyorsun beni Nazgül'üm, olmuyor böyle. Bak çok uzattın ha.
Babacığım, ben birinden şikayetçiyim.
Hı.
Şikayetçi mi?
Aha.
Kız, ben seni bir şikayet ederim, görürsün o zaman ha.
Ya sizden değil ki. Nazgül'den şikayetçiyim anneciğim.
Vah. Menden?
Aha.
Kız menden niye şikayetçisin Adreş?
Babacığım, Nazgül bize küs.
Öyle mi?
Ay hayır. Ben size küs değilim ama Adreş. Ben sadece Kaan'a küsülüyüm ha.
Ya Allah'ın adamı. Alamadın mı hala benim kızımın gönlünü?
Yok babacığım alamadım. Yani valla A diyor, Kaan demiyor. Kaan diyor, koca demiyor. Yani ben de anlamadım. Bak Nazgül, boşu boşuna günahımı alıyorsun. Hakikaten ben de sana küseceğim ha.
Kız, Nazgül. Vallahi erkek kişisine uzun boylu naz edilmez ha. Elinde patlar ha, elinde.
He tabii ya. Ne de olsa Kaan bu. Vallahi yeni bir karıyı takar koluna getirir görürsünüz ha.
Allah Allah.
Süslü Asiye. Ya benim oğlumun kolundan sana ne? Ha koluna taktığı kadından sana ne?
Ya anneciğim lütfen başlamayın. Bakın ne güzel yemek yiyoruz burada.
Ya oğlum bu karılar edepsiz. Ne anlarlar sofradan Ramazan'dan? Edepsizler ya.
Gelindir ağam, en iyi sen bilirsin büyüğümüz olarak. Ramazan'da küsüşüklük bozuşukluk olur mu?
Hiç olur mu öyle şey ya? Ramazan'da küslük olmaz.
Ama senin bu kumalar küsüşük bozuşuk olmuşlar. Neden ki?
Bak hele. Ya siz bugün havuza beraber girdiğimizde barışmadınız mı ki ne?
Aman iki su sıcaktık diye barışacağız mı hemen ağam?
Allah esirgesin.
He, daha da barışmayız zaten.
He.
Öyle de siz niye küsmüştünüz ki ne?
He ağam biz şeyden küstük.
Neyden?
Şeyden... Kız biz niye küstüydük? Abla?
Ya niye bakınıyorsun ki? Mutlaka siz bir şey yapmışsınızdır da ondan küsmüşüzdür biz.
Hadi be, asıl sen bir şey yapmışsındır kesin kes abla.
Hadi be.
Kız sus.
Ya niye susuyorsun?
Asıl sen boş durmamışsındır.
Kesin müteber ablaya.
Yeter! Ya iftar masasında şu kadarcık çocuklar gibi kavga ediyorsunuz. Biraz ayıptır lan. Yaşınızdan başınızdan utanın. De haydi barışın da gidek şu paketleri hazırlayak akşama.
Ağam, sen bizi paketleyecek mi yoksa?
Ben size söyledim. Küse küse adamı yıldırdınız kendinizin. Adam da sizi paketliyor.
Ağam yok ya etmeyelim de sen onu etme biz hemen barışırız değil mi kızlar?
Bak.
Bak.
Oh. Ablam, ablam gel.
Ablacığım öptüm.
Bak barıştık.
De haydi barıştıysanız bu akşam paketleme işini bitiriyorum.
Ne paketi?
Ya biz şimdi ihtiyacı olanlara, köylük yerdekilere, evlilere, evsizlere iftarlık paket hazırlamıyor muyuz? Hazırlıyoruz. Onu yapacak.
Aa, kelindir ağam. Vallahi da billahi de sen beni şimdi çok şaşırttın ha. Sen Erol Taşlık'tan bu sefer de Hulusi Kentmenli'ye geçtin. Vallahi maşallah sana.
O kim kız?
Yahu Dünürüm gerçekten çok kalender adamsın. Ama bizim de çorbada bir tuzumuz bulunsun isteriz ya. Ne yapabiliriz?
Olsun olsun, sen de bir tuzun olsun. Sen de bu et işini üstlen, etleri de sen dağıt bakalım.
Olur, güzel fikir. Anlaştık.
Yarın da beraber gidek, bir tane dana bulak, onu kesek dağıtak.
Anlaştık.
Bu kelindir ağam da hep kesek diyor ya.
Haydi afiyet olsun.
Afiyet olsun.